Merhabalar sevgili kardeşim, X-Ray TYT Türkçe Kampımızın yeni dersiyle sizlerle birlikteyiz.
Bu dersimizde seninle cümle çeşitlerini işleyeceğiz.
Hocam peki hangi kriterlere göre cümle çeşitlerini inceleyeceğiz? Bir sayabilir miyiz?
Evet, anlamlarına göre cümleler ki bunu biz daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Bunu anlatmayacağız. Yüklemin yerine göre cümleler, yüklemin türüne göre cümleler ve yapısına göre cümleler.
Dersimizin sonunda da her zaman olduğu gibi TYT X-Ray Denemeler kitabından seçtiğimiz iki güzel soruyu sizin için çözeceğiz canım kardeşim. Hemen dersimize geçelim mi hocam?
Geçelim.
Vakit kaybetmiyoruz, başlıyoruz. Sevgili hocam, ilk önce daha önceden de bahsettiğimiz gibi anlamına göre cümleleri bir sayalım. Nelerdi bunlar? Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve ünlem cümlesi. Sevgili kardeşim, bu dört maddeyi yukarıya da şimdi linkini bırakacağım, kartı bırakacağım. Cümlede anlam dersimizin 6. videosunda izleyebilirsin. Biz hemen yüklemin yerine göre cümlelerden başlayalım hocam. İlki nedir?
İlki kurallı cümledir. Kurallı cümle en basit olan cümledir. Yani yüklemin sonunda olan cümle her zaman kurallı cümledir.
Evet, kurallı cümle olması için yüklemin sonda bulunması gerekiyor.
Hı hı.
Bir diğeri de devrik cümledir. Şimdi yüklem cümlenin en önemli kısmıdır değil mi? Temelidir. Temel sağlam olursa, yerinde olursa ne olur? O cümle devrilmez.
Evet.
Ancak ben cümlenin sonundan yüklemi alırsam, başka bir yere koyarsam, ortaya, başa ya da herhangi başka bir yere koyarsam ne olur? Ben bu binayı yerinden oynatmış olurum.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bina devrilir. Biz bunlara da devrik cümle deriz bu yüzden. Bir de eksiltili cümle vardır hocam.
Hı hı. Yani tamamlanmamış cümleler diyoruz biz ona. Tam bir şey söylerken bir yargıya bağlamadığımız, böyle ortasında bıraktığımız cümlelerdir bunlar. Hı hı.
Mesela böyle çalışmamaya devam edersen, ki sonunda 3 nokta var. Eksiltili cümlelerin sonunda 3 nokta bulunur. Ne yaptık? Biz bir cümleyi tamamladık mı bu cümlemizi?
Hı hı.
Tamamlamadık değil mi?
Evet.
Dolayısıyla bu eksiltili cümledir. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir dedik. Bu cümlemizin yüklemi nedir hocam?
İlimdir.
İlimdir ve cümlenin sonunda değil mi?
Hı hı.
Bakın bu kurallı. Peki benim üstüme gelmeyin artık dersem, bu Ceza'nın bir şarkısı. Benim üstüme gelmeyin artık, yeni bilim olacak hip hop bunu görmezden geleceksen dengem bozulur sersem. Böyle devam ediyor. Nerede bu cümlemizin yüklemi hocam?
Evet, gelmeyin sonda olmadığı için biz ne diyoruz? Devrik cümle diyoruz.
Devrik cümle diyoruz. Bir de kandırdım Nazlı yari sonunda çılgın sözlerle. Bak burada da yüklemimiz nerede? En başta değil mi?
En başta.
Dolayısıyla bu da nedir? Devrik bir cümledir. Hemen yüklemin türüne göre cümlelerden bahsedelim.
Hı hı.
Yüklemin türüne göre cümle demek şu demek. Yüklemin sözcük türüne bakacaksın arkadaşım. Eğer sözcük türümüz isimse, yani üzerine ek fiil almış bir isim yüklem durumundaysa biz buna isim cümlesi diyoruz.
Hı hı.
Ya da hocam,
Çekimli bir fiilse yüklemimiz, biz de buna fiil cümlesi diyoruz.
yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir durum var. Mesela fiilimsi almış sözcükler eskiden fiildi değil mi?
Hı hı.
Ancak bu ekleri alarak artık fiil özelliklerini kaybettiler. İsim soylu bir sözcüğe dönüştüler.
Evet.
Ya isim oldu, ya sıfat oldu, ya zarf oldu. Dolayısıyla üzerine fiilimsi eki almış bir sözcük, yani bir fiilimsi yüklem durumundaysa ben buna ne diyeceğim? İsim cümlesi diyeceğim.
İsim cümlesi.
Çünkü artık bu bir isim.
Bir de hocam şuna dikkat etmeliyiz. Bazı sözcüklerde hem isim hem fiil olabiliyordu. Yani ortak kökten oluşabiliyordu. Biz bu sözcükleri cümledeki anlamına göre değerlendireceğiz ve isim mi fiil mi o zaman karar vereceğiz.
Hemen şu iki örneğe bakalım o zaman.
Hı hı.
Bunlar yediğim en lezzetli ekler. Şimdi buradaki ekler nedir? Bir tatlı çeşididir değil mi?
Evet, pasta.
Yani bayılırım.
Hı hı.
Öğretmen bu hafta seni listeye ekler dediğimde ise eklemek fiilinden bahsettim değil mi?
Hı hı.
Yani bir şeyi bir şeye eklemek.
Eklemiştin diye.
Dolayısıyla üstteki bir isim olduğu için, bir tatlı ismi olduğu için isim cümlesidir.
Hı hı.
Alttaki ise eklemek fiilini çekimlediğimiz için nedir?
Hı hı.
Fiil cümlesidir.
Fiil.
Gel gelelim yapısına göre cümlelere. Yapısına göre cümlelerde bilmemiz gereken ilk şey şu. Bir cümlede temel cümle kısmı vardır ya da yan cümlecik kısmı vardır.
Hı hı.
Şimdi temel cümle ana yüklemimizin olduğu kısımdır. Peki hocam yan cümle nedir?
Yan cümle ise içinde fiilimsiler bulunan, ki bağlacı bulunan, şart ekiyle çekimlenmiş bir fiil bulunan ya da cümle içerisinde başka bir cümlenin bulunduğu kısım yan cümleciktir.
Tamam. Şimdi temel cümle ve yan cümleyi anladık.
Hı hı.
Hemen basit cümleden başlayalım. Şimdi cümlemiz içerisinde bir tane yüklem varsa ya basittir ya bileşiktir sevgili kardeşim.
Hı hı.
Basit cümlede bir tane yüklem bulunur. Ancak bu cümlenin içerisinde fiilimsi, şart eki, ki bağlacı veya farklı bir cümle daha bulunmaz. Buna dikkat ediyoruz. En basiti de budur zaten, adı üzerine basit cümle. Mesela minik bir kuş balkonuma kondu.
Hı hı. Hı hı.
Cümlemizin yüklemi nedir hocam? Kondudur değil mi?
Kondu. Hı hı.
Bunun içinde şart eki, ki bağlacı, fiilimsi vesaire var mı?
Hayır.
Yok. Dolayısıyla bu bir basit cümledir.
Birleşik cümlede de hocam yine bir tane yüklem bulunur. Ama içerisinde ki bağlacı varsa biz buna ki'li birleşik cümle deriz.
Hı hı.
Şart eki varsa şartlı birleşik cümle deriz. İçerisinde fiilimsiler varsa girişik birleşik cümle deriz. Cümle içerisinde başka bir cümle bulunuyorsa da biz de buna iç içe kaynaşık birleşik cümle deriz.
İç içe kaynaşık birleşik cümle. <laughs> Şimdi hemen şu örneklere bakalım.
Hı hı.
Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Akşam olmakta. Değil mi?
Hı hı.
Burası bizim yüklemimiz.
Evet.
Aynı zamanda bunun içinde ne var bak? Ki var.
Ki var. Ki var.
Ki bağlacı var. Demek ki bu ki'li birleşik cümle.
Hı hı.
Peki bu cümlemizin içinde kaç tane yüklem var? Bir tane yüklem var. Buna dikkat ediyoruz. Bu önemli.
Evet.
Cihanın yurdu hep çiğnense çiğnenmez senin yurdun.
Evet.
Bak. Çiğnenmez senin yurdun. Senin yurdun çiğnenmez. Kaç tane yüklemimiz var? Bir tane yüklemimiz var.
Hı hı.
Ancak burada çiğnense kısmında şart eki var değil mi?
Evet.
Şartlı birleşik cümle. Bak bir tane yüklem var. Üzerinde de o cümlenin içerisinde de bir tane şart eki var. Şartlı birleşik cümle.
Hı hı.
Peki hocam acı çekmek özgürlükse özgürüz ikimiz de dediğimde kaç tane yüklemimiz var burada?
Burada da tek yüklem var. Özgürüz.
Ancak dikkat etmemiz gereken bir şey var bak. Acı çekmek, mak, mek eki.
Hı hı.
Mak, mek eki neydi? Bir fiilin üzerine geldiğinde onu isme dönüştürüyordu. İsim fiil ekiydi. Yani fiilimsi almış.
Hı hı.
O zaman nedir bu? Girişik birleşik cümledir.
Evet.
Bir de şu son örneğe bakalım hocam. Minibüsteki adam overlockçu ayağınıza geldi. Halı, kilim, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. 5 dakikada yapılır, hemen teslim edilir diye bağırıyordu dediğimizde Kocaman bir cümle kurdum değil mi cümlemizin içerisinde?
Evet. <chuckles>
Kaç tane yüklem var bunun? Ana yüklem bir tane var.
Bir tane.
Bağırıyordu.
Hı hı.
Bu içindeki tırnak içerisinde verdiğimiz kısım ise nedir? Yan cümledir.
Farklı bir cümle. Hı hı.
Farklı bir cümledir. Dolayısıyla biz cümle içerisinde cümle kurduğumuz için buna ne diyoruz? İç içe, kaynaşık, birleşik cümle diyoruz.
Kaynaşık. Gel gelelim yapısına göre cümlelerden sıralı ve bağlı cümlelere. Bu tarz cümlelerde en az iki yüklem bulunmalı.
Peki hocam bunların ortak yönü iki tane yüklemin olması değil mi en az?
Hı hı. Evet.
Peki farkı ne yani bu sıralı cümleyle bağlı cümleyi birbirinden ayıran fark ne?
Şimdi en az iki yüklem bulunacak ya, ikiden fazla da bulunabilir. Sıralı cümlelerde noktalı virgül veya virgülle ayrılması gerekiyor bu iki yüklemin. Bağlı cümlelerde ise bağlaçlarla ayrılması gerekiyor.
Bağlaçlarla ayrıldıysa bağlı cümle, virgül veya noktalı virgülle ayrıldıysa ne diyoruz? Sıralı cümle. Şimdi sıralı ve bağlı cümlede dikkat etmemiz gereken bir durum var. Ki bu ikisi için de geçerli. Sadece ismi değişiyor. Eğer bu iki cümlede ortak bir öge varsa, bu özne olabilir, nesne olabilir, zarf tümleci de olabilir, herhangi bir şey olabilir.
Hı hı.
Ortak bir öge varsa bu bağımlı sıralı cümle oluyor. Eğer ortak bir öge yoksa bağımsız sıralı cümle oluyor. Aynı şekilde bağlı cümlelerde de ortak öge bulunuyorsa ancak bulunmuyorsa hemen örneklerine bakalım.
Bağımlı bağlı cümle, bağımsız bağlı cümle oluyor.
Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Şimdi baktırır, yaktırır. Bunlar iki ayrı yüklem değil mi hocam?
Hı hı. Evet.
İki tane şeyimiz var burada, cümlemiz var.
Hı hı.
Bunlar birbirinden neyle ayrılmış bakın? Noktalı virgülle ayrılmış.
Noktalı virgül.
Peki kapıdan baktıran nedir?
Mart.
Kazma kürek yaktıran nedir?
Yine Mart.
Yine Mart. Bakın Mart burada ortak kullanılmış. Yani ortak bir ögesi var. Bu bağımlı sıralı cümledir. Horoz ölür, gözü çöplükte kalır dediğimde horoz ölür, virgül. Ölmek bizim birinci yüklemimiz.
Hı hı.
Gözü çöplükte kalır, kalır ikinci yüklemimiz.
Hı hı. Evet.
Ne yaptık? Virgülle ayırdık. Peki ortak ögesi var mı bunun?
Hayır.
İlkinde ölen nedir? Horozdur, değil mi?
Hı hı.
Ancak ikincisinde çöplükte kalan nedir?
Göz.
Horoz değildir. Horozun gözüdür. Dolayısıyla ortak ögesi yoktur. Bağımsız sıralı cümledir. Ve aynı mantıkla bağlı cümleye bakalım.
Hı hı.
Mevsimlik işçi bahçeden portakalları topladı ve V bağlacını kullandık. Kasalara dizdi.
Hı hı.
Topladı, dizdi. İki ayrı yüklemimiz.
Hı hı.
Bunları neyle bağladık? V bağlacıyla bağladık. Peki ortak ögesi var mı? Ona bakalım.
Evet.
Bahçeden portakalları toplayan kim? Mevsimlik işçi öznesi burada ortak kullanılmış gibi.
Mevsimlik işçi. Hı hı.
Kasalara dizen kim? Yine mevsimlik işçi. Özne ortak kullanılmış. Bağımlı, bağlı cümledir bu. Bir sonrakine bakalım. Adam arabayı kullanıyordu ancak gözleri uykuya direnemiyordu. Kullanıyordu. Birinci yüklemimiz.
Hı hı.
Direnemiyordu. İkinci yüklemimiz.
Hı hı.
Bak ancakla biz bu iki cümleyi bağladık değil mi? Bir kere bu bir bağlı cümle.
Evet.
Peki bağımlı mı bağımsız mı ona bakalım. Arabayı kullanan kim? Adam.
Hı hı.
Özne bunun adam. Uykuya direnemeyen ne?
Gözleri.
Adamın gözleri.
Hı.
Ortak kullanılmış mı? Kullanılmamış. Bu iki cümle dolayısıyla birbirinden bağımsızdır. Yani bağımsız bağlı cümledir bunlar. Diyoruz ve hemen X-Ray TYT Türkçe kitabından seçtiğimiz soruları X-Ray'den geçiriyoruz.
R'den geçiriyoruz.
Birinci sorudan başlayalım.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi parantez içindeki ifadeyle ilişkilendirilemez? Buyurun hocam.
A seçeneğine bakalım. Yeni bir romana başlamadan önce uzun uzun gözlem yaparım. Şimdi parantez içinde girişik birleşik cümle demiş. Girişik birleşik cümlemiz neydi? İçerisinde fiilimsilerin bulunması gerekiyordu ve tek yüklemden oluşacaktı.
Evet, hemen inceliyorum o zaman. Gözlem yaparım bizim yüklemimizdir. Bir tane yüklem var bakın bunun içinde. Peki fiilimsi var mı? Yeni bir romana başlamadan, madan meden zarf fiil var değil mi burada?
Evet.
Fiilimsi olduğu için ben buna girişik birleşik cümle derim. A seçeneği gider.
Gider.
B seçeneğine bakalım.
Çok soru çözmelisiniz ki konular iyice pekişsin. Ki ile birleşik cümle demiş. Hemen bakıyoruz. Ki bağlacımız var ve ki ile birleşik cümle diyoruz.
O zaman bu da doğrudur. Bunun da çizdik üzerine. Sudoku'nun kuralları basittir. Tek kötü yanı bağımlılık yapmasıdır. Şimdi burada iki tane cümlemiz var değil mi? Basittir birinci yüklem, yapmasıdır. Yani bağımlılık yapmasıdır ikinci yüklem. Peki burada iki yüklem varsa iki tane cümle var. Bunlar neyle ayrılmış ona bakalım.
Evet.
Bakın noktalı virgülle ayrılmış. Virgül veya noktalı virgülle bu iki cümle birbirinden ayrılıyorsa biz buna ne diyoruz? Sıralı birleşik cümle diyoruz. Parantez içinde de sıralı birleşik cümle yazıyor. O da gider. Denizli seçeneğine bakalım hocam.
Zavallı kuş günlerdir açlıktan, susuzluktan neredeyse ölecekti. Evet, olumlu cümle demiş. Biz ne kadar bu durumu olumsuz görsek de, üzücü görsek de biz anlamına değil oradaki yapıya bakacağız. Yani burada olumsuzluk ekini almadığı için, fiilimizin üzerine mame gelmediği için biz olumlu olarak kabul edeceğiz ve ölecek de olumlu bir cümledir.
O zaman D seçeneği de gider. Son seçeneğe bakalım, E seçeneğine. Denemeleri okumadığımı nasıl düşünürsünüz benim? Şimdi hocam burada soru sormuş mu? Soru işareti var. Nasıl kelimesi de var ama.
Evet, var ama gerçek soru cümlelerinde karşıdan, muhatabından direkt bir sorunun cevabını ister. Burada bizden gerçekten bir sorunun cevabını istemiyor. Yani burada bir sitem var. Sitem etmiş. O yüzden biz buna gerçek soru cümlesi diyemeyiz, sözde soru cümlesi deriz.
Cevabımız nedir o zaman? Edirne'dir değil mi hocam? Edirne'yi işaretliyoruz. İkinci sorumuza bakalım hemen. Bu cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğinden başlayalım hocam.
Dördüncü cümle basit, devrik bir fiil cümlesidir. Dördüncü cümlemizi okuyorum. Annesi her akşamki gibi yine pencerede bekliyordu onu. Bekliyordu onu demiş. Yüklem sonunda olmadığı için direkt devrik diyoruz. Beklemek bir fiildir. Çekimli bir fiildir. O yüzden fiil cümlesi diyoruz.
Peki basit midir?
Basit mi olduğunu cümlenin içinde bakıyorum. Eğer ki yoksa, ki bağlacı yoksa, şart eki yoksa, fiilimsiler yoksa biz ne diyorduk bu cümleye ve içerisinde ayrı bir cümle daha yoksa basit cümle diyorduk ki evet, tek yüklemli olması gerekiyordu.
Basit cümle. Tek yüklemliydi değil mi?
Bütün şartları karşıladığı için doğrudur diyoruz.
A seçeneğine gider. B seçeneğine bakalım. Beşinci cümle kurallı, basit bir isim cümlesidir. Hemen beşinci cümleyi okuyorum. Bu dönem veli toplantısına katılım daha azdı. Az bir isimdir değil mi? Dolayısıyla bu bir isim cümlesidir. Peki kurallı mıdır? Yüklemimiz sonda olduğu için kurallıdır.
Evet.
Bu şartı da karşıladık. Peki basit midir? İçinde az önce Kübra hocamızın dediği gibi fiilimsi, şart eki, ki bağlacı veya cümle içinde cümle bulunmuyor. Ne diyeceğiz o zaman hocam? Bu da doğrudur diyeceğiz. Basittir diyeceğiz. B seçeneği de gidecek. C seçeneğine bakalım.
Üçüncü cümle girişik birleşik bir fiil cümlesidir. Girişik birleşik cümlemiz neydi? İçerisinde fiilimsiler bulunacak ve tek yüklemimiz bulunacaktı.
Evet. Okuyalım hemen.
Sizinle daha önce karşılaştığımızı hatırlamıyorum. Şimdi cümleye bakalım. Bir tane yüklemimiz var ve bu yüklemde çekimli bir fiil, hatırlamamak çekimli bir fiildir.
Dolayısıyla bu bir fiil cümlesi.
Evet, fiil cümlesidir. Peki girişik birleşik cümle olabilmesi için ne olması gerekiyordu içerisinde? Fiilimsi olması gerekiyordu.
Fiilimsi.
Karşılaştığımızı derken orada dık dik sıfat fiil ekimiz var.
O zaman bu da doğrudur. Bu da gider.
Hı hı.
Denizli seçeneğine bakalım. Birinci cümle kurallı birleşik bir isim cümlesidir. İlkbaharın gelmesiyle canlanmaya başladı tabiat. Buraya nokta koyalım hocam.
Bence de hemen
Noktayı koyduk. E seçeneğine geçiyoruz. İkinci cümle biçimci olumlu, anlamcı olumsuzdur. Şimdi biçimci olumlu, anlamcı olumsuzda ne oluyordu hocam? Mame olumsuzluk eki olmuyordu onun içerisinde değil mi?
olmuyordu.
Ama biz okuduğumuz zaman olumsuz bir anlam çıkarıyorduk oradan.
Hı hı.
Hemen okuyalım. Sanki her olumsuzluğun sorumlusu benim. Şimdi buradaki sanki kısmı nasıl bir anlam veriyor cümleye?
Hı hı.
Bütün olumsuzlukların, her olumsuzluğun sorumlusu ben değilim anlamı veriyor değil mi?
Hı hı.
Bak benim, benimden sonra yok değil gibi bir ifade gelmemiş. Dolayısıyla bu biçimci olumludur. Ancak oradaki sanki ifadesi anlama olumsuzluk anlamı vermiştir.
Hı hı.
Yani ben değilim demek istemiş. Dolayısıyla E seçeneği de söylenebilir. E seçeneğini de üzerine çizeriz.
Hı hı.
Tekrar D'ye gelelim. Birinci cümle kurallı birleşik bir isim cümlesidir. İlkbaharın gelmesiyle canlanmaya başladı tabiat. Şimdi bu cümlenin yüklemi nedir? Başladı.
Hı hı.
Kurallı mıdır bu?
Kesinlikle değildir.
Baştan gitti.
Hı hı.
Peki isim cümlesi midir hocam?
Başlamak bir fiildir. Fiil cümlesi.
O zaman fiil cümlesidir. Yine gider. Peki birleşik cümle midir hocam bu cümlemiz?
İçerisinde fiilimsi olduğu için biz birleşik cümle deriz.
Girişik birleşik cümle olur değil mi?
Hı hı.
Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli'dir diyoruz ve kapanışa geçiyoruz. Sevgili kardeşim, dersimizi sonuna kadar dinlediğin için çok teşekkür ederiz. Umarım senin için faydalı olabilmişizdir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ve arkadaşlarına da bizi tavsiye etmeyi unutmazsan çok mutlu oluruz.
O zaman hocam bir dahaki ders görüşmek üzere. Kal sağlıcakla arkadaşım.